Herkese hayırlı günler. Bugün yeni aldığımız kart test cihazını tanıtacağım. Hem de denemiş olacağım aynı zamanda. Bu dijital bir cihaz. Eskisine nazaran daha fonksiyonlu. Biz yoğuşmalı kartlarda yoğuşmalı fan olmadan eskisinde çalıştıramıyorduk. Bunu fan olmadan direkt cihaz varmış gibi gösterip çalıştırabiliyoruz. Aynı zamanda bu şekilde çok kablolu, 3 yollu olanları da bağlayabiliyoruz. Ben bunu da bağlamadım, ayrı bir şey. Birlikte testini yapalım. Görelim. Şu an fan boşta, gördüğünüz gibi. Yok. Fan var gibi cihaz çalışmaya başlayacak. Ateşlemesini yapacak şimdi. Normalde bu cihaz şu anda fan arızasına geçmişti. Şu an alevi gördü. Çalışmaya başladı. Eskisinde olsaydı F15 arızasına geçmişti şu anda. Şu anda fanı görüyor. Fan var gibi cihaz çalışmaya devam ediyor. Musluğu deneyelim. Musluk konumuna geçtik. Burada musluğa geçtik. Alev boyu yükseldi. Cihazımız gayet güzel. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Bu bu şekilde. Şimdi fanımızı bundan ayrı, bağımsız test edeceğim. Aynı zamanda fanı da test etmiş olacağız. Fanda da devir sayılarını falan görebiliyoruz. Fan moduna geçtim cihazda. Fanın devrini veriyorum şu anda. Fan dönmeye başladı. Devir verdikçe, yüzdesini arttırdıkça burada devir sayısını da görebiliyorum cihazın altında. Bu fanımız %100 kapasitede 8150 civarında devir dönüyor. Şimdi %100 deneyelim. Fanımızın önü açıkta olduğu için, boşta olduğu için devrini orada tam göremiyoruz. Şu an sıkıştırdığım zaman istenilen devirlere ulaşıyor. Fanımız da gayet sağlam. Bu şekilde. Bütün kombileri, yoğuşmalı kombilerin fanlarını da aynı zamanda burada bağımsız olarak testini yapabiliyoruz. Cihazımız bu şekilde.